Merhabalar. Bugün çarşıya çıkmıştım. Çarşıda tanıdık bir abi elinde biraz domates olduğunu söyledi. Ben de 30 kilo domates almışım. Dedim birazını turşu yapayım, birazını kaynatayım. Bu domates turşusunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi doğruyorum. 30 kilo domatesi görünce ne yapacağımı <laughs> şaşırdım ilk etapta. Şimdi domateslerimi bidona yerleştiriyorum. İlk önce nohut attım içine. Nohutları yıkadım. Kışın çok iyi oluyor. Yemeklerin hep yanında koyuyorum. Çerez gibi oluyor. Daha sonra yeşil biber atıyorum biraz acılık katsın diye. Onların da saplarını ayıkladım. Evet, biberlerimi de attım. Biraz sarımsak atıyorum. Domatesimi doğramaya devam ediyorum. Devam ediyorum. Doldurmaya devam ediyorum. Şunu kesmeyi unutmuşum. Böyle 3 bidon turşum oldu. Bilmiyorum diğerlerini nasıl yapacağım, nerede yapacağım, nasıl değerlendireceğim onu düşünemedim daha. Büyük ihtimal onları da kaynatırım herhalde. Salça şeklinde. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. <coughs> Ve 3 tane bidonumu doldurdum. Biraz daha domates istiyor sanki. Suyumu döküyorum, domates suyunu. Bunu döküyorum. Evet. Daha sonra bunları da sarımsak atalım üstlerine. Evet. Hepsine birer küp şeker atıyorum. Daha sonra 5 kaşık 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, tuz 4 atmıştık. Şöyle kaşıktan biraz da fazla atayım. 1, 2, 3, 5 litrelik 5 kiloluk bidonları. Sonra biraz limon tuzu atıyorum. Daha sonra ne olur ne olmaz diye ben bir tane daha atmak istiyorum. Bir daha açmayacağımız için ağzını.
Sirkemi döküyorum. Kapağını kapatıyorum. İnşallah bereketli olur, güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz un koyuyorum. Ben hiç su katmıyorum domates turşusuna. Kendi suyuyla yaptığım için. Biraz daha sirke koyalım. Evet. 2 su bardağı da bunu da sirke vermeye çalışacağım ama kendi suyu ne kadar çok olduğu için altta hepsini kabul etmiyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kışlık turşularım hazır oldu. 3 tane turşum. Afiyet olsun. Yapmanızı isterim. Çünkü kışın çok lezzetli oluyor. Afiyet olsun.